Tarikus salah, namazı kasten terk edenlerin, bir zulümatı var. Zulümat, karanlığı var yani. Bu zulümat, bu karanlık etkiliyor. Şimdi oturuyorsunuz, ay ne yiyelim ya canım nasıl lahmacun istedi, hadi söyleyelim dedin. İşte bu türden kimin pişirdiği, abdesti var mı, temiz mi bilmiyoruz. Bu gıdalar insana zararlı. Arkadaş, dost seçerken zararlı. Hazreti Sadat-ı Kiram'a kızımızı istiyorlar ya da oğlumuza kız baktık, dua edin, ne buyurursun diye sorduklarında ilk sorusu namaz kılıyor mu? Namaz kılıyor, sofi mi diye sormuyorlar. Namaz kılıyor mu? Namaz kılmayan birine ben kızımı vermem. Biri bana dese ki oğlumuza kız istemeye gidiyoruz, biz de gelir misin? Oğlunuz 5 vakit namaz kılıyor mu? Hayır, gelmem. Evlendiğin kocanın namaz kılıyor kılmıyor oluşuyla alakalı onu en baştan verecektin kararı. Evet, onda da bir zulümat var ve sen ondan etkileniyorsun. Terk edemeyeceğine göre hiçbir şey yapmayacaksın. İbadetlerini kamil noktada yapacaksın. Eşine eşlik görevin olan konularda asla yorgunluk, eşlik görevinde asla efendim ihmal yapmayacaksın ki sende hakkı kalmasın. Böyle dünya hayatı bitecek hocam.